Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Tekmeleri atalım. Kapıları açalım. Haydi bakalım çocuklar. Kim kime dumduma. Artık beçler bol bol uçuyor dostlar. Oo bak hemen göstereyim. Kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş. <laughs> Arkadaşlar hemen yine söylüyorum. Abi hep anılarda kalacak. İsmet abi buraya geliyor. Ondan sonra Almanya'ya gidiyor. Yine Almanya'ya gidecek.
Ama bu sefer uçacağım. Arabayla değil. Bu sefer uçacağım. Bir hafta on günlüğüne.
Kanatlılar Alemi Samsun'a gele gele uçmayı öğrendi artık. <laughs>
yirmi dokuz Ekim'de Bayram, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamaya gideyim.
Vallahi.
Evet.
İyi. Ha doğru ya, yirmi dokuz Ekim abi.
Evet.
Ben hiç unuttum ya.
Bülent Tezcan gelecek.
Evet.
Misafir olarak da.
İyi hadi bakalım.
Kıvırcık Ali'nin oğlu gelecek. Tolga Sağ gelecek.
Çok güzel abi.
iki yüz elli üç yüz kişilik salon tuttuk. Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız hep birlikte.
Evet.
Ve bulunduğum şehirde Augsburg'da birliğimizi kuracağız.
İyi hadi bakalım abi. Hayırlı uğurlu olsun İsmet abi.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, İsmet abi geldi. Biz de hemen beçler onları gösterdik. Hemen peşine burada dün geceden koymuş olduğum salata, ekmek, bunlar arkadaşlar buraya koymuştum. Hemen başına çöktüler. Dediğim gibi piyazdı, domatesti, salatalıktı, biberdi, maydanozdu, limondu. Bu tarz artıklar arkadaşlar hemen geri dönüşüm, imha etmiyoruz. Geri dönüşümde tavuklara yediriyoruz ve onlar arkadaşlar güzel güzel vitaminlerini alıyorlar. Şu anda da yemeğe başladılar. Şimdi doğru gidiyoruz diğer kümesleri açmaya. İsmet abi düşünüyor arkadaşlar. Ne düşünüyor bilmiyorum ama düşünüyor yani.
Anı
Anı düşünüyor.
anı yaşıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, İsmet abi de bak bize şimdi ben dayanamam biliyorsunuz, çok affınıza sığınıyorum. Gelirken bize arkadaşlar böyle güzel incirler getirmiş. Vallahi kusura bakmayın. Meyveyi görünce dayanamam. Biz de inciri yedik, enerjimizi aldık. Hadi bakayım. Bunlar da ferikler. Daha yok mu? Olması lazım. Neyse onlar da çıkar dostlar. Sonra burada Bresseler. Lakenvelder tavuk. Dün gece beni çok uğraştırdı. Telin dışına uçmuştu. Resmen beç tavuğu gibi uçuyor arkadaşlar bu. Onu da söylemek istiyorum. Eee tabii herkes açtım diyor. Bizi niye açmadın diyor. Bunlar da böyle camdan bize bakıyorlar. Bak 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 kafaları çıkarıyor bak. Çıkabilecek mi oradan? Açayım mı sizi de? Arkadaşlar şunun, şunun güzelliğine bir bakın ya. Maşallah tavuk var ya. on numara. Şu kül de çok güzel. Arkada yine Arap. Duman rengi. Bak şimdi. Hadi bakayım. Vay, oğlum sen kaldın orada ya. Sen nasıl çıkacaksın? He. Evet arkadaşlar, cümbüş var. Cümbüş, cümbüş, cümbüş. Bundan sonraki videolarda göreceksiniz. Şimdi aslında benim için önemli olan bir şey yapacağım. iki bin yirmi üçün arkadaşlar kadrolarını bugün itibariyle kuracağım. Hepsini ayıracağım, yerlerine ayıracağım. Ayrı ırk tavuklar, Bresseler, Sussex'ler, Lakenvelder'ler. Ligorin grubunu bırakıyorum. Ligorin grubu tüm horozları satıyorum. Onu buradan sizlere iletmiş olayım. Ligorin'i arkadaşlar bıraktım. İspençler kalacak, Cüce grupları kalacak, ee, mavici kalacak ve beçlerimiz kalacak. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bunların da ayrımını yapacağız. Şimdi yavaş yavaş da çise atmaya başladı. Yağmur geliyor. Önümüzdeki on gün boyunca yağmur var bu bölgede. Şimdi bunun içine de bir bakalım ne var. Simit var. Ben de bu simiti dün koymuştum. Bayat simit almıştım. Şöyle elime alayım. Bak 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 bak. Bunu kime vereyim? Bunu kime vereyim? Daha beçler bitmedi dostlar da. Burada kim var? Ha, buraya vermeyeceğim.
Hop.
Hadi bakalım. Eh, çok güzel. Afiyet olsun.
Öyle bayat simit buldum mu? Bak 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 bak. Uçmaya başladılar artık. Bol bol yukarı çıkıp çıkıp uçup uçup geliyorlar. Şimdi
Yavru ne oldu?
hangisi?
Küçük yavru bir tane beyaz.
Var mıydı orada?
Hint yavrusu vardı ya bir tane.
Görmedim.
Ya var. Şeyini attım ya ben sana.
Orada yoktu.
Yok.
Demek ki öldü. Sizin burada ne işiniz var? Burası sizin yeriniz değildi. Hadi bakayım çıkın. Evet. Başka açacağım tavuk. Açacağım tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Ha, şu var. Şu tek. Kapıları açık bırakıyorum. Yağmur yağınca girsinler. Silver brakerler. Göz bebeklerim. Hadi bakayım çıkın. Bunlar da dışarısı için ölüyorlar. Evet. Onlar da çıktı. Buralarda, buralarda başka yok. Ha, işte bu. Ya şimdi ben bunları sizinle paylaşacağım. Bana şimdi deniyor ki bak şimdi bu hayvan, bu hayvan bir şey tarafından yenmiş. Ondan sonra bana diyoruz ki işte bak bu ısırılmış. Bu kocaman da bir hayvan. Tamam mı? Onu şimdi burada yine söylemeyeceğim diyor. Bu kedi yapmış olabilir. Buraya girer. Ondan sonra veya bir şey yabandan gelen. Benim köpeklerim görevini yapmazsa bu hayvanlar ölür. Bu ölen hayvanın canını bunun işte bunu kim bana söyleyecek yani? Konuşuyorlar. Yani şimdi bu hayvan ölmüş işte. Buna bir şey zarar vermiş. İnanılacak gibi değil. Yani ondan sonra buraya kedi de gelir, köpekler görevini yapar. Sansar da gelir görevini yapar. Gelincik de gelir görevini yapar. Yazık. Vallahi yazık yani. İşte bir tane işte bak, kelimeler anlatamıyorum işte. Kelimelerle anlatamıyorum bazı şeyleri. Ne, ne desem boş yani. Ne desem boş.
Evet arkadaşlar, bugün tüm kanatlıları saldık. Hepsi dışarılardalar. Ekmekleri, işte ekmek de ıslamıştık. Onları da İsmail abi şey yaptı, verdi. Yemleri var ama hep söylüyorum, karbonhidrat deyince tavuklarda işin rengi değişir. Karınları ne kadar tok olursa olsun ekmekli arkadaşlar karbonhidrat ürünlerine bayılırlar. Onun için bizden de onlara afiyet olsun. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.